Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Altın, gümüş, kripto varlıklar değerlendirmesiyle karşınızdayım. Biraz daha A B D borsalarına bakacağım. İlerleyen saatlerde piyasalar için çok kıymetli bir görüşme olacak. Biliyorsunuz Zelenski, bazı A B liderleri ve yine Trump'ın Beyaz Saray'da bir görüşmesi olacak. Altın o yüzden tedirgin üç bin üç yüz otuz üç dolarlarda ve yine bu hafta Jackson Hole'de Powell'ın açıklamaları olacak. Powell yine o sıkı para politikaları söylemlerini sürdürmeye devam edecektir. Piyasayı birazcık sıkmak isteyecektir. Yani kritik bir haftadan geçtiğimizi sinyallerini vermiş olalım. Öte yandan piyasalar tarafındaki beklentilere de şöyle bir kulak kabartalım. Beklentilerde bir değişim oluşuyor mu? Onu da bir gözlemlemeye çalışalım. Evet, piyasa yüzde seksen üç oranında, bakın ara ara bu yüzde doksan dokuz nokta dokuza kadar yükselmişti. A B D'de gelen üfe verileri sonrasında tablo değişti. Şimdi yüzde seksen üçe kadar Fed'den faiz indirim beklentisi hani hala devam ediyor. Hala güçlü bir beklenti ama bakın hemen törpülenip çalınabiliyor. Birkaç verilik canı var, birkaç söylemlik canı var. Burası çok kıymetli. Eğer bu dengeler değişirse A B D piyasalarında epeydir gelmeyen o düzeltmeler de gelebilir. Onlara bir dikkat etmekte fayda görüyorum. Öte yandan Rusya-Ukrayna savaşından gelebilecek pozitif haber akışları altın cephesinde satışlara sebebiyet verebilir. Borsalarda kısa vadeli hareketlilikleri biraz daha tetikler. S and P beş yüze baktığım zaman kısa vadede bakın. Hani günlük periyotlarda bakıyorum ben. Şurası süper trend, şurası Kaufman altı bin üç yüz altmış, altı bin iki yüz altmış. Üzerinde miyiz? Üzerindeyiz. Problem yok. Oralara kadar geri çekilse bile problem yok. Oraların aşağısında kapanışlarda problem var deriz. Hala genel trendlerini koruyan endekslerden bahsediyoruz. Peki Bitcoin'de, kripto varlıklarda, Ripple'da vesaire buralarda birazcık satışlar vardı. Devam mı o satışlar? Şöyle bir baktığım zaman çok kısa vadeli baktığımda yüz on altı binler biraz aşağısına sarkmış, bakın yüz on dört binlere kadar gelmiş. Ama asıl takip edilebilecek bölge şu yüz on bir bin altı yüz, yüz on iki bin. Şu bölgenin aşağısında günlük kapanışlarda bu kısa vadeli yükseliş hareketi bitmiştir. Bir düzeltme başlayacaktır diye okuruz. Oranın üzerinde kaldıkça hali hazırda bir problem yok kripto varlıklar tarafında da. Ethereum, Ethereum'u da göstereyim sizlere. O eski zirvesine yaklaşınca asıl mesele bu eski zirvenin olduğu yerde. Bakın şu dört bin sekiz yüzlere doğru giden bölgeydi. Oralarda birazcık böyle artık yavaş yavaş dengesi bozuldu. dört bin doksan. Ethereum'da da dört bin doksana takip edeceğiz. dört bin doksan sahası aşağısında kapanışlar geliyorsa buradan da satış baskısı gelebileceğini unutmayın. dört bin doksan burada kıymetli bir hat olacaktır. Bu da bir küçük dipnot olsun. dört bin doksanı yakın takip edelim arkadaşlar. Evet. Bunları da söyledikten sonra bir de platine, paladyuma bakalım. Oradan da altının üzerine birazcık sohbet etmek istiyorum. Platin bin üç yüz otuz dolarlarda sıkışma devam ediyor. Alınabilecek bir yerde değildir. Kısa vadeli olarak da bin iki yüz seksen bin iki yüz yetmiş dolarla takip edilebilir. bin üç yüz elliler üzerine yerleşebiliyorsa o zaman belki biraz daha kıymet hükmü olur. Paladyum Paladyum işte ilk harekete başladığı trende değdi. Artık bin yüz seviyeleri stop loss bölgesi olmak kaydıyla izlenebilir. Bakın şuradaki bin doksan yedi, bin yüz. Buralar aşağısına kayıyorsa bir daha satarlar. Burası şu an tepki vermesi gereken bir alan. bin yüz elli yediler üzeri nispeten normalleşme olur ve biraz daha toparlıyor deriz. bin iki yüz dolarlar üzeri ise tekrar harekete geri döndü deriz. Ama kritik yerlerde ve paladyumun tersi pistir. Bakın böyle ha döndü dersiniz indirirler aşağı. Onun için bu temkinle takip edilebilir. Evet, yurt dışı endekslere, kripto varlıklara baktık. Altın, gümüş üzerinde biraz konuşalım. Şöyle bir baktığımız zaman gümüş cephesine, gümüşte otuz yedi dolar, otuz sekiz dolar yirmi sent. Buralar direnç olmaya devam ediyor. Acaba bir fırsat verir mi? Bu görüşmelerden iyi bir şey çıkardı. Altın gevşeyip de gümüşü de biraz yanına çekerdi. otuz yedi kırkları aşağı yönlü kırıp biraz şöyle bir aşağılara doğru otuz beş dolarlara doğru bir gerileme yaptırırlar mı diye merak ediyorum. Yani umarım böyle elinde olmayanlara ucuza aldırabilecek bir fırsat sunar. Burada gümüşle alakalı. Hani bu iş ne zaman hızlanır, ne zaman biraz daha limitler zorlanır. İşte o kırk dolarlar üzerine yerleşirse o zaman limitleri zorlar. O zaman o eski zirvesi elli dolara doğru gider. Bakın hemen kıyısındayız. Zaten doğru yerlerde yavaşlıyor. kırk dolar üzerine yerleşiyorsa işin rengi o zaman değişir arkadaşlar. Gelelim altına. Altın dön dolaş yine bana gel devam ediyor. Bakın üç bin üç yüz otuz üç dolar. Burayı bu şekilde takip ediyorum. Şuralardan beridir. Bu Nisan ayının yirmi yedisi ya da yirmi sekizinde bir yayın yapmıştım. Ev, altın satıp ev alınabilir, araba alınabilir, altın satıp, e, başka bir ürüne geçilebilir mi? Geçilebilir. Altın satıp borsaya vesaire bu, bu tarz düşünceler yapılabilir. Onun dışında hani altınla alakalı buralarda artık üç bin beş yüzün kısa orta vadeli önemli bir tepe olduğunu, en az Temmuz, en fazla Eylül'e kadar sürecek bir yatay süreç beklediğimden bahsetmiştim. Hala aynı yerdedir. Yani değişen bir şey yoktur. O zaman çok fazla laf edildi. Şuradaki her hareketli yukarıya doğru gidiş çabası içerisine girdiğinde gördün mü? Senin yüzünden şöyle oldu, böyle oldu vesaire, fiyatlar aynı yerdedir. Gram altın videolarını ayrı yaparım. Çünkü doların değerlenmeye devam etmesini beklediğim için gram altın yatırımcısına biriktirmeye devam et diyoruz. Bu bu. Yani işin formatını doğru anlayalım. Ons altın tarafına yatırım başka, gram altında böyle gram altın olarak biriktirenin hikayesi başka. Gram altın bir alanda hani T L bacağı da değer kaybettiği için, dolar Türk lirası yukarıya doğru gittiği için evet gram altın halihazırda halen de o Nisan'daki seviyesinin yukarısında ama tabii ki hani diğer saydığım ürünlere göre daha az bir getiri sundu. Onun dışında altın. Şurada bakın günlük süper trendlerle takip ediyorum. üç bin iki yüz yirmi, üç bin yüz seksen bakın buralar kıymetli. Kısa vadede üç bin üç yüz seviyesi kıymetli. Buranın aşağısında bakın üç bin iki yüz yetmişler hızlı bir şekilde görülebilir. üç bin üç yüzler aşağısı. Takip edeceğiz. üç bin üç yüz otuz üç ise yine takip ettiğim bir başka önemsediğim bölge. Peki altın cephesiyle alakalı oldu da biraz ateşkesler, barışlar geldi. Altının gardı zayıfladı ve biraz gerilemeye başladı. üç bin yetmiş oldu, üç bin yüzlere doğru geldi. O zaman yüklü alınır mı? Alınır arkadaşlar. Altının ana hikayesi böyle. Burada bakın A B D'nin o sol üstte U S A National burada bakın borç stokları. Borç stokları otuz yedi trilyon dolarda. Yani otuz yedi trilyon dolar. Adamların küsuratı bizim merkezin kasasında yok. Bu borçluluğun küsuratı merkezin brüt rezervlerinden biraz daha fazla. Yani anlatmaya çalıştığım burada çok ciddi bir borçluluk var. O yüzden kriptolar düşmüş, altın düşmüş, geri çıkarlar. Çok büyük bir dert değil. Biriktirmeye bu minvalde devam edilebilir. Ama Jackson Hole'un vereceği mesajlar da kıymetlidir. Hani bu faiz indirimlerine çok sıcak bakmadıklarına işaret eden açıklamalarda bulunursa tabii ki problemle karşılaşabiliriz. Bu gece yarısına doğru gelecek açıklamaları ben de merakla izliyor olacağım. Eğer buradan iyi şeyler çıkar da daha sonrasında Trump, Putin ve Zelenski, belki hani A B liderleri, belki şöyle bir üçlü yeni görüşme, bir yeni bir zirvenin böyle güzel bir şekilde duyurusu yapılırsa o zaman altın borcu olanlar için de iyimser şeyler söyleyeceğiz. İyi bir fırsat geliyor diyeceğiz. Onun dışında global likiditede ve benzer şekilde doların değer kaybettirilme süreci de bana kalırsa hani bunlar yüksek borçlulukta bu altınla alakalı, kripto varlıklarla alakalı ana planlamaları çok da bozmayacaktır. Ama tabii ki kısa vadede düzeltme yaparlar. Özellikle bu kripto düzeltince böyle tuhaf tuhaf triplere girenleri de anlamıyorum. Çok güzel getiriler sunuyor. Özellikle o majörler, Ethereum'a bakıyorum şöyle. Adamlar bin üç yüz doksan yedi dolara kadar düşürüp dört bin sekiz yüze kadar geri getirdiler. Ne istiyorsunuz daha fazla yani? Ripple'a bakıyorum, o sıfır otuz sıfır kırk sentlerden adamlar dört doların kıyısına getirdiler neredeyse. Bunlar azımsanacak getiriler değildir. Döviz bazlı kazançlar bir de. Onun için tabii ki yer yer oralarda tokadı yiyecekler. Hep yukarı yok. Evet. Bunları da söylemiş olduk. Pozitif gelişmeler yaşanırsa borsalar ve kripto varlıklar için pozitif, altın için negatif olarak anlattık. Burayı bu minvalde takip edeceğiz. Yarın öğleden sonra akşam üstüne kadar geçerli olacak şekilde sıfırdan profesyonelliğe teknik analiz ve yatırım eğitimimiz bir paket sigaradan hallice ikinci paketi alamayacağınız şekilde bir indirimde. Yani burada eğer bu tarz bir eğitim setine ihtiyacınız varsa video açıklamalarının üzerinde on dokuz Ağustos'a kadar geçerli yeni iki bin yirmi beş ileri düzey kurs yüzde altmış indirimli. Buradan katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Video açıklamanın hemen üzerine ekledim. Bunu da söylemiş olalım. Evet, şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Katıl üyeliklerimize katılabilirsiniz. Birebir de kişisel portföyünüzün analizini yapıyorum. WhatsApp veya da Telegram üzerinden bana sorabileceğiniz al sat tut dışında, yani suç olan kısmın dışında sorularınıza cevap veriyorum. Onun dışında eğitim seti hediyemiz oluyor. Ekonomi toplulukta bizim politik havadisleri tartıştığımız, ekonomik havadisleri paylaştığımız, hisse senetlerine, varlıkların fiyatlarına beraber baktığımız bir iletişim topluluğumuz YouTube katılda Ekonomi Topluluk isimli kat-, topluluğa gel-, katıldığınızda bizim o iletişim grubunun linkini de görebiliyorsunuz gönderilerden. Bunu da söylemiş olalım. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.